Dış ticarete yön veren Gers Consulting cevapsız kalmasını sunar.
Böyle mi deniyor? Nasıl? Karadeniz Ekonomi Dijital Platformlarından Cevapsız Kalmasın programından herkese merhabalar. E, Cevapsız Kalmasın'da bugün çok değerli bir konuğu ağırlayacağız ve çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. E, kripto para piyasasını konuşacağız. Bunun içinde çok değerli bir konuk var yanımızda. Salimhan Şahin, kripto para piyasaları uzmanı. Salimhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, isterseniz hiç vakit kaybetmeden sohbetimize başlayalım.
Hı hı.
E, Salimhan Bey, ilk önce şu an e, piyasalardaki durum ne? E, bir son dört ayda otuz binlerden tekrardan altmış binlere çıkan bir e, Bitcoin durumu var. E, sonrasında diğer detayları konuşuruz ama öncelikle bir genel olarak üstesinden geçelim.
Hı hı.
Ne durum?
Şu anda piyasa biraz dalgalı. Son üç dört ayda bir yükseliş hakim Bitcoin'de ama bir sebebi var, bir temel bir sebebi var bunun. Şimdi Bitcoin bir fork'a gidiyor. Kasım ayının ortalarına doğru yetişir diye düşünüyorum ben. Henüz tarihi tam belli ama Kasım ayında olacağı net. Ee, burada akıllı sözleşmeler artık Bitcoin ağında entegre edilecek. Yani bu ne demek? Bugün Ethereum ağında kurulan akıllı sözleşmelerin aynı şekilde Bitcoin ağında da yapılabileceği anlamına geliyor. Ve bu da Bitcoin için bir çağ atlama aslında. Şimdi birçok insan bunun sebebini bilmiyor. İşte Bitcoin'de güzel bir yükseliş vardı. Herkes gerçekten hani zıplayanlar, kar edenler olabildi, zarar edenler olabildi. Grafik analizlerine baktığımız zaman şu anda altmış beş bin dolarla elli üç bin dolar arasında bir gel git bekliyorum ben.
Hı hı.
Ee, bugün de büyük bir ihtimalle ufak bir düşüş var. Ee, yüzde onluk, yüzde dokuzluk bir düşüş bu büyük ihtimalle. elli üç bin dolarda bir desteğimiz var. Burada bir destek alabilir. Daha Kasım ayına gelmedik. Ama önemli olan buradaki ayrıntı Kasım ayından sonrası. Şimdi tabii Kasım ayından sonra, yılbaşından değil aslında, yılbaşına doğru Kasım aynen, yılbaşını geçmeden Kasım ayının ortalarına doğru artık bu akıllı sözleşmeler entegre edildiği zaman insanlar satış mı yapacak, değerini koruyabilecek mi, alış mı olacak?
Yılbaşına doğru. Hı hı. Evet.
Çünkü orası çok kritik bir nokta.
Hı hı.
Çünkü sert bir düşüş gelebilir. Aniden yüzde yirmi, yüzde yirmi, nereden baksan yüzde elliye kadar, yüzde altmışa kadar düşüş gelebilir. Akıllı sözleşmeler başarılı olabilecek mi? Bugün Bitcoin tamam çok güzel bir, e, gelişme yapacak. Akıllı sözleşme eklenecek ama sorun şu. Bitcoin blok yoğun olarak çok yoğun, işlem ücretleri çok yüksek olduğu için Ethereum gibi bugün Ethereum ağında insanlar ticaret yapamıyor, trade yapamıyor.
Evet.
Şimdi burada merkezsiz borsalar vardır. Akıllı sözleşmeler buna bağlıdır.
Burada şimdi Ethereum sorunu yaşatıyor bize. Nasıl sorun yaşatıyor? Bir işlem ücretinden on beş dolar, elli dolar, altmış dolar gibi yüksek rakamlar alıyor.
Evet.
Adamın birisi gelecek yatırımcı on dolarlık bir kripto para alacak ama yetmiş dolar işlem ücreti ödüyorsun. Şimdi on dolarlık kripto parayı alamıyorsun haliyle.
Evet.
Bitcoin de bu şekilde olursa akıllı sözleşmeyi kursa bile başarısız olacaktır. Gerçekten ciddi kayıplar yaşatacaktır. Yani bu aylar çok kritik. Güzel yükselişler yaptı, haberden dolayı yapıyor. Ama dediğim gibi başarılı olup olmaması Bitcoin'in hareketlerine bağlı olacak.
Evet. Peki bu ıı, altcoin'ler var. Bir de bunlar binlerce altcoin var.
Evet.
Ee, oradan mesela insanlar da bu Bitcoin'deki yükselişten dolayı hani belki biz de bir şeyler yapabiliriz, bir para kazanabiliriz kaygısında var, umudunda var.
Evet.
Peki buradaki o doğru altcoin'i bulmak tamamen şans mı?
Hı hı. Aslında şans değil, e, doğru kripto parayı bulmak değil de doğru yatırımını yapmak aslında şans. Yani şöyle, bugün Shiba diye bir kripto para var, token. Ethereum ağında kurulmuş bir kripto para. Çok basit bir altyapısı var. Bugün Shiba gibi bir token'ı ben oturduğum yerden yazıp yapabiliyorum. Bu zor bir şey değil, bunu yapmak basit. Anonim bir grup geliyor, Shiba token diye bir token kuruyor. Diyor ki biz diyor bir deneyiz. Bu şekilde zaten white paper'larında bile bu şekilde açıklama veriyorlar. Diyorlar ki biz bir deneyiz, merkeziyetsizliğin deneyini yapıyoruz. Belirli bir kitlesi var bu ekibin artık, kimse bunlar. Reklam yapa yapa, reklam yapa yapa bugün top ona geldi. Tabii ilk başta bu Shiba'yı alanlar, ucuzdan çok küçük rakamlardan toplayanlar, Pancake gibi borsadan alanlar, yani bugün milyon dolarla milyar dolar arasında ciddi gelirler elde etti yatırımlarıyla.
Evet.
Ama baktığınız zaman bugün bana sorsanız Shiba token nedir, ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Yani Shiba bugün kendi blok zinciri olmayan, basit, Ethereum ağında kurulmuş, kullanışı oldukça zor, işlem ücretlerinin yüksek olduğu bir ağda kurulmuş bir kumar jetonu diyebilirim yani. Benim için bir kumardır. Top ondaki bir balondur. Bugün çok Shiba taraftarı var. Fanatikleri oldu artık. Türkiye'de ciddi bir Shiba alımı var. Hani diyorlar ki Shiba'dan çok kazanıyoruz, çok kazanıyoruz. Bilmiyorlar ki büyük bir balonu ellerine alıyorlar. Bu balon patlamak üzere. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bugün insanlar şunu fark edemiyor. Doğru yatırım derken şu var. Blok zincirde bize ne lazım? Ülkeye ne lazım? Dünyaya ne lazım?
Hı hı.
Blok zincir nerelerde kullanılabilir?
Evet.
Makinelerde kullanılabilir. Arabalarda kullanılabilir. Bunun altyapısını yapan şirketler var. Bu şirketler doğru seçilirse, bu şirketlere yatırım yapılırsa Uzun vadeli yüksek getiriler elde ederler. Ama özellikle bizim halkımız, insanlar borsaya girdiğinde ya biz kısa yoldan hemen bir para kazanalım, işte Elon Musk bir tweet atsın, biz o tweet'i takip edelim falan gibi durumlar söz konusu. Haliyle burada kazanmak şansa dönüyor ama doğru yatırım şans değildir. Yani doğru coin'i seçmek biraz araştırmaya bağlı.
Hı
Ya ben bugün I O T üzerine çok odaklanıyorum. I O T X diye bir kripto para var, I O S var, I O T A var. Bu tarz coinler tamamen makinelerin internetine odaklı, nesnelerin buzdolabı gibi yani uzaktan müdahale edebileceğimiz sistemlere odaklı olduğu için geleceği, hani gelecek vadeden kripto paralardır ve doğru yatırımdır benim için.
hı. Hı hı.
Ama Shiba gibi tokenlardan bugün birileri para kazanıyorsa bu bir kumardır.
Hı
Tehlikeli bir kumardır. Çünkü çok büyük paralar kaybettirecek zamanı geldiği zaman. Çünkü şu anda dediğim gibi boş bir proje. Ben yapabiliyorum bunu. Bunu tek başıma ben yapabiliyorum. Yani benim gibi birisi bunu yapabiliyorsa burada büyük bir tehlike var demektir. Zaten bu aralar çok fazla altcoin'lerde böyle Shiba tarzı, Kishu gibi hani böyle bir internet meme token denir bunlar. Hani işte şaka coin'i gibi. Çok fazla yapılıyor. Yani şu an nereden baksanız yine bir üç yüz iki yüz tane bu tarz coin'ler var ve herkes yapabiliyor.
hı.
Yani herhangi bir ergen, bilgisayarda kodlama bilen biri bunu yapıyor. Bu da tehlikeli.
E, şimdi artık biraz pandeminin de etkisi var bunda tabii ama e, ticarette bir dijitalleşmeye doğru girdi tüm dünya.
Hı hı. Tabii.
Türkiye'de buna ayak uydurmaya çalışıyor. E, bunun yanında da e, yine e, biz e-ticaret yapıyoruz ama bunu e, fiziki parayla ya da kredi kartıyla ödeme yapıyoruz.
Hı hı.
Ama e, sanırım bu yerini biraz e, e-paraya ya da e-coin'e, e-ticarete bırakacak gibi.
Tabii. Doğru.
Bununla ilgili de bazı devletler resmi e, para piyasalarını buna uyguluyorlar.
Hı hı.
E, Türkiye'de de son dönemde spor kulüpleri kendi e, tokenlarını çıkartıyorlar.
Evet.
Buraya doğru bir eğilim var. E, yani sizce bu durum önümüzdeki yıllarda gerçekleştirebilecek bir durum mu? Bu coin piyasasını, yani e-parayı bizim hayatımıza tamamen e, entegre edebilecek bir durum mu?
Hı hı. Evet, şöyle ben bunu yüzde doksan falan değil yüzde yüz olarak güveniyorum. Artık gerçekten dijitalleşecek, kripto paralar kullanılacak.
Hı hı.
Şimdi bugün e, biliyorsunuz ülkede bir enflasyon var. Birçok ülkede bu enflasyonlar yaşanıyor.
Hı hı.
Ama deflasyon gelse daha güzel olacak. Yani deflasyon olarak şöyle bakalım. Bugün Bitcoin aslında deflasyon üzerinden ilerlemiş oldu.
Hı
Şimdi ilk defa otuz Bitcoin'e bir pizza alabiliyorken şu anda pizzayı sıfır nokta sıfır sıfır virgüllerdeki rakamlarla Bitcoin'le hani alabiliyorsun. Burada ne olmuş oluyor? Bitcoin aslında yine değer kazanmış oluyor. Sınırlı sayıda bir kripto para ülkede, dünyada gerçekten pozitif olarak ayrışacaktır.
Hı hı.
Çünkü enflasyonun bir defa önüne geçer. Bu önemli bir hamle baktığınız zaman. Türkiye iki bin yirmi iki yılının başlarında e, sanal liraya geçiş yapacağını düşünüyor. Bu şekilde çalışmalar yapıldığını biliyoruz. E, bugün Japonya gibi ülke e, yapmaya başladı. Çin'de şu anda yapıldı. Aynı zamanda Çin'in bazı kentlerinde e, resmi devlet görevlilerine buradan maaş veriliyor.
Hı hı.
Bu da büyük bir gelişme. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman bazı vakıflar, spor kulüpleri kendi tokenlarını yapmaya başladı. Şu anda önünde resmi olarak hiçbir engel yok bunların. Ve en doğrusu, çünkü bugün herkes cüzdan taşıyor yanında. Cüzdanlar artık büyüdü, bir sürü kart oldu. Ama ne olacak ilerleyen zamanda? Bir tek telefonla. Cüzdanın önüne geçmiş olacağız. Cüzdan yükünden kurtulacağız. İnsanlar telefonlarını kullanarak kimlik bilgilerini bile ibraz etmiş olacak.
Hı hı.
Her şey blok zincire entegre edildiği zaman, sanal parada yapıldığı zaman gerçekten hani dijital bir dünyaya gireceğiz. Bir yerden gireceksiniz, kart göstermeniz gerekiyor. Telefonla yapacaksınız bunu. Polis sizi çevirmeye aldı. Telefonunuzu göstereceksiniz. Kimliğinizi telefonunuzdan görecekler. Bugün H E S kodu gibi düşünebilirsiniz. Aslında bu bir deney aslında. Büyük bir zaman alacağını zannetmiyorum. iki üç yıl içerisinde bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Evet, çok. Ee, burada bir de e, geçtiğimiz e, aylarda bir e, Thodex krizi de oldu.
Evet.
Bir yani doğru coin'i oynamaktan ziyade doğru platformda da bunu sanırım oynamak gerekiyor.
Bu çok doğru.
Yani yatırım yapmak gerekiyor. Oynamaktan ziyade yatırım yapmak gerekiyor. Buradan e, bu Bitcoin yatırım yapmak isteyen kişilere sizin tavsiyeniz nedir peki bu güvenlik kısmında?
Şöyle, şimdi e, Thodex'teki en büyük sıkıntı şuydu. Bir söz vardır. Girişimciler bunu çok kullanır. Bedava peynir fare kapanında bulunur. Bugün Thodex ne yaptı? Dediler ki bize Dogecoin'leri getirenlere biz şu kadarlık bir ödül vereceğiz. İnsanlar artık deli gibi ellerindeki mal varlıklarını borsaya göndermeye başladılar. Şimdi düşüneceksiniz. Bu borsa bana niye para veriyor? Bu uygulama bana niye para veriyor? Yani kimse kimse bedava ekmek vermez, bedava para vermez. Özellikle Türkiye'de bunu yapmaz. Şimdi insanlar bu şeye çok yanıldı ve reklamlarda ünlüler oynatıldı. Çok fazla ünlüler, Porsche'larla resimler, böyle böyle ödüller vereceğiz gibi. İnsanların bir algısını kazandılar ve ne yaptılar? Buraya yatırım yaptılar. Daha sonra bu adamlar fişlerini çektiler, gittiler. Burada şu şekilde yapılması çok önemli. Benim tavsiyem şudur. Borsaların geçmişi bilinmesi gerekiyor. Kaç yıldır çalışıyorlar?
Şikayetleri var mı? Bugün bir borsa ile ilgili şikayetin olup olmadığını internette bulmak çok kolay. Araştırma yapılması gerekiyor. Doğru yer bulunması gerekiyor. Ve ben her zaman şunu söylerim. Borsalarda para tutulmaması gerekiyor. Ben mesela borsada para asla uzun süre tutmam. Borsada bugün on bin dolarım varsa, yirmi bin dolarım varsa bunu kendi aslında kaba tabirle yastık altı dediğimiz kendi kripto para cüzdanına alabilmen mesele. Bir sürü kripto para cüzdanı var. Ama tabii güvenliği burada çok önemli. Bunun güvenliğini almaları gerekiyor. Güvenlik, private key şifreleri. Bu şifrelerin kaybolmaması gerekiyor. Son zamanlarda kendi cüzdanlarını kullanan insanlar artık şu şikayette bulunuyor. Ya biz paramızı kaybediyoruz. Telegram gruplarında görüyorum. Ya benim işte şu kadarlık bir kripto param vardı cüzdanımda. Cüzdanımda para yok. Niye yok? Farkında olmadan dApps uygulamalar var orada. Bu uygulamaların içerisine girerek cüzdana bağlantı kuruyorlar. Entegre ediyorlar. Haliyle bu üçüncü uygulama sizin cüzdanınızdaki bakiyeyi çekip alabilir, bir yere koyabilir. O yüzden güvenilir merkezsiz borsaların da tercih edilmesi gerekiyor. Yani burada bilinçli olmak çok önemli. Bilinçsizce hareket edildiği sürece borsada para kaybedebilirler. Kendi cüzdanlarında para kaybedebilirler. Her şeyi yaşayabilirler. Kendilerini geliştirmeleri gerekiyor, araştırma yapmaları gerekiyor. En önemlisi kendi mobil cüzdanlarına kendi varlıklarını çekebilmeleri. Bugün bir borsada, en büyük borsa bile olsun, dünyanın en büyük kripto para borsası. Burası hacklendiği zaman, içerisinde bir soygun olduğu zaman senin paran da orada gitti. Hani neden benim param benim yastığımın altına durabilecekken orada dursun?
Hmm, doğru.
Satacağım zaman satmak mı istiyorum? Telefonumdan borsama gönderirim. Birkaç saatlik iş oluyor maksimum. Satarım. Türk lirasını çeviririm. Banka hesabımı alırım. Güvenli bir ticaret yapmış olurum. Bu şekilde hareket ederlerse kesinlikle sorun yaşamayacaklar. Ama bilinçli olmaları gerekiyor. Mobil cüzdanları güzel kontrol etmeleri gerekiyor. Telefonlarda saçma sapan uygulamaların olmaması gerekiyor. Çünkü her şey olabilir. Güvenli bir şekilde yaptıkları zaman hiçbir şekilde çalınma, kaybolma gibi sorun yaşamayacaklar. Buna inanıyorum.
Ee, bir de ben Twitter'da da çok okuyorum bunu. İşte belli bir yüklü miktarlarda e, kredi çekiyorlar insanlar ve bunu Bitcoin'lerde e, yatırım aracı olarak kullanıyorlar.
Evet.
İşte elli bin liralık bir kredi çekiyor. Bunu çeşitli coin'lere şey yapıyor, ayrıştırıyor, paylaştırıyor.
Hı hı.
Ama işte iki ayın sonunda
Ödemeler geliyor.
ödemeler geliyor. İşte zaten hani e, oturduğu yerden e, bir işi olmayan insanlar hani bu piyasaya girip başka bir gelir olmadıkları için sadece bu piyasadan bir gelir hedefliyorlar.
Hı hı.
E, iki ayın sonunda e, çektiğin yüz bin liralık, elli bin liralık krediler gidiyor. Sonra onların ödemesi gerekiyor.
Evet.
Ardından işte bu intiharlara, işte ruhsal bozukluk, bozukluklara ve işte böyle eğer bir ortakla girdiyseniz ortaklık Bozulmalarla işte çeşitli kavgaya gidiyor vesaire.
Tabii ki.
Bu iş gidebiliyor.
Evet.
Bununla ilgili sizin tavsiyeleriniz neler peki?
En önemlisi sağlığı etkiliyor zaten. İnsanda sağlık bırakmaz. Böyle bir durum.
Hı hı.
Ya burada tavsiye edebileceğim en önemli konu kesinlikle borçla işlem yapılmaması gerekiyor. Çünkü borçla yatırım yapılmaz.
Asla.
Bugün birisinden borç alıp da ben böyle bir yatırım yapayım demek bir kumardır. Şansa bağlıdır. Çünkü bugün biliyorsunuz hayat inişi çıkışıdır.
Hı hı.
Bugün mutlusunuzdur, yarın mutsuzsunuzdur.
Evet. Hı hı.
Bir şey olur, moraliniz bozulur. Bir gün güzel bir şey yaşarsınız, harika bir gün geçirirsiniz.
Hı hı.
Kripto para piyasası da böyle. Her şey inişi çıkışlı.
Hı
Eksi artı, yani her şey karşılıklı yaratılmış bu dünyada. Bunu bilerek yatırım yapmak gerekiyor. Köşenizde bir miktarda da paranız varsa, boştaysa bu yatırımı yapabilirsiniz.
hı.
Ama borçla bir yatırıma girmek büyük bir risktir. Şimdi borçla yatırıma girdiğin zaman iniş dönemine denk geldin diyelim. Ne yaptın? on bin lira bir kredi çektin. Dedin ki ben işte Bitcoin alacağım veya elli bin lira kredi çektin, Bitcoin alacağım. Ne yaptın? Ödemen geldi iki ay sonra sıkışıyorsun ve o iki ayda da şansa bala sen düşüş piyasasında, ayı piyasasındasın. Belki de yüzde otuz da oradan para kaybettin.
Hı.
Sen hem yüzde otuz para kaybetmiş oluyorsun hem de oradan bozup ekstra daha para kaybetmiş oluyorsun.
Evet.
Elindeki miktarı da azaltmış oluyorsun. Ödemeyi yapıyorsun. üç ayda kendini toparlayamıyorsun. Belki en sonunda hayattan soğuyorsun. Diyorsun ki ya benim şansım yok. Ben ne alırsam düşüyor. Neyi satarsam yükseliyor. Bu çok şikayet. Yani bu, bu şekilde şikayet yapan insan çok fazla. Telegram gruplarında da bu çok fazla. Bakıyorsunuz yani yüzlerce kişi burada diyor ki ben neyi alırsam düşüyor. Neyi satarsam yükseliyor, uçuyor diyorlar.
Hı hı.
Çünkü doğru yerde alıp beklemeyi bilmiyorlar. Burada sabretmek çok önemli. İnsanlar kısa yoldan para kazanmak istiyor.
Hı.
Borçla, büyük borçla yatırım asla yapılmaz.
Doğru.
Yani benim tavsiyem köşenizde yüz lira bile olsa, beş yüz lira bile olsa bununla yatırım yapın. Küçük rakam gibi gözüküyor ama böyle piyasada, gelecek vadeden bir piyasada önümüzdeki yıllarda ciddi kazançlara sebebiyet verebilir.
Yani bununla ilgili de bir mesela reklam da görmüştüm ben. İşte e, bundan on yıl önce bir Bitcoin işte sıfır nokta beş dolarken şu an işte altmış bin dolar.
Evet.
Ve bundan on yıl sonra bu yüz yirmi bin dolar olacak. Ve sen bir on yıl daha yirmi yıl geride kalacaksın. Yani bugün yatırım yap gibi reklamları çok görüyorum yani.
Hı hı. Evet.
Yani gerçekten böyle olacak mı yoksa Bitcoin bizim hayatımızdan tamamen silinip gidecek mi?
Şöyle, Bitcoin silinip gider mi? Bu topluma bağlı. Şu anda Bitcoin aslında dünya için büyük bir engel.
Hı hı.
Dünya ülkeleri için büyük bir problem. Neden biliyor musunuz? Bugün Bitcoin'i alan kitlenin yüzde yetmiş beşi, yüzde sekseni şu amaçla alıyor. Benim bankaya ihtiyacım yok.
Hı hı.
Enflasyona ihtiyacım yok. Benim kendi param, kendi bankam diye.
Hı
Bugün kripto para sahibi insanlar bankaya ihtiyaç duymadan kendi işlemlerini yapabiliyorlar.
Bu açıdan baktığınız zaman insanların burada tepkisi çok önemli. Yani düşünsenize bütün dünyadaki insanlar biz meydan okuyoruz. Bütün varlıklarımızı kripto paraya çeviriyoruz dediği zaman dünyada büyük bir sıkıntı olacaktır. Bankalar çökecektir, problemler yaşanacaktır. O yüzden şu anda dünya ülkeleri dijital paraya geçmek istiyor. Çünkü geçmezlerse başına geleceği biliyorlar.
E peki ileride dijital e, para bankaları kurulmayacak
Kurulacak. Zaten bunun temelini atıyorlar yavaş yavaş. Dijital bankacılık şu anda Türkiye'de gerçekten artık güzel bir şekilde ilerleyiş kat ediyor. Ya bugün baktığınız zaman Q R kod okutarak A T M'den para çekiyorsunuz, kart kullanmadan alabiliyorsunuz ya veya kartı dokundurarak alabiliyorsunuz.
Çekebiliyoruz. Telefonu N F C özelliğiyle beraber cüzdan taşımadan oradan da ödeme yapabiliyoruz.
Tabii ki. Aynen öyle, aynen öyle. Telefondan da ödeme yapabiliyorsunuz. Zaten baktığınız zaman artık blok zinciri aslında bir deneydi ve bu deney başarılı bir şekilde, bana sorarsanız başarılı oldu. Başarılı bir şekilde geçti bu sınavdan ve artık o yüzden bütün dünya ülkeleri yavaş yavaş bu sistemi entegre etmeye başlayacak. Ama Bitcoin hayatta kalır mı konusuna gelirsek burada yine topluluğa bağlı her şey. Eğer topluluk biz almaya devam ediyoruz dediği sürece Bitcoin asla son bulmayacaktır. Çünkü temelini atan Bitcoin oldu bu işe.
Arz talep biraz.
Çünkü bugün Bitcoin artık hani blok zincirinin temelini atan oldu. Bugün bütün dünya ülkesi kripto parayı kendi dijital parasına geçmiş olsa bunun sebebinin arkasında Bitcoin yatıyor. Ve bu o büyük bir şey. İnsanlar hayranlık duyuyor bu yüzden. Hani çok fazla Bitcoin fanatikleri var. Bitcoin'in işte e, aksesuarlarını alıyorlar artık. Evlerinde odalara koyuyorlar artık. Fanatiği oldu insanlar. Ve
Bunun da bir hayat planlayan var yani.
tabii ki, tabii ki. Yani kalıp kalmaması hayatta bize bağlı diyebilirim.
Gene yani altmış yıllık bir aile şirketinin ulaştığı o servete, o büyüklüğe insanlar bir buçuk yılda belki daha az altı aylık sürelerde ulaştılar ve hiçbir işçi masrafı yok, lojistik masrafı yok, üretim yapmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Çok oturduğun yerden milyon dolar alıyorsun yani. Biraz e, yani şaka gibi bir olay yani e, sohbetimizde de konuştuk.
Şaka gibi bir olay.
Yani kazanmak kadar biraz bence daha yüksek oranda kaybetmen.
Kaybetmek de var.
Yani yüzde bana göre yüzde altmış kaybediyorsun, yüzde kırk kazanıyorsun gibi bir sanki ikilem görüyorum. Çünkü çok fazla insan oynuyor ve yani kim milyarder, kim milyoner çok az, çok nadir ama hala işte üç bin T L kazanınca e, farklı havalara biniyor insanlar.
Hı hı.
Bunu işte otuz bin yapabilir miyim, üç yüz bin yapabilir miyim?
Hı hı.
Bilmiyorum süreç ne getirecek ama
Ya buradaki en önemli ayrıntı şu. Bugün Bitcoin sınırlı sayıda.
Hı hı.
İnsanlar mesela vaktinde mesela kaybettirme var tabii ki var ama şu ayrıntıyı atlamamız gerekiyor. E, atlamamamız gerekiyor daha doğrusu. Bitcoin en son yirmi bir bin dolardayken bundan dört buçuk yıl önce falan beş sene önce yirmi bir bin dolardayken Bitcoin çok sert bir düşüş aldı. üç bin dolara kadar düştü.
üç bin dolara uzun bir düşüş yaşadı. Bir buçuk yıl falan sürdü bu. Daha sonra ne oldu? Tekrardan üç bin dolardan altmış bin dolara giden bir yol çizdi.
Hı hı.
Burada geniş açıdan baktığımız zaman resmen şunu görüyoruz. Düştüğü zaman satmazsan zararda değilsin.
Hı.
Şimdi ne yapıyorlar? Düşüş görüyorlar. Ya mahvolduk. Az daha düşüyor. Ya bittik biz. Allah para bitti. Daha hiçbir şey kalmadı. Biz buradan satalım da bari gidelim şu paraya tatil yapalım. Sonra bunu yapıyorlar. Aradan bir sene geçiyor. Vah benim zamanında şu kadar Bitcoin'im vardı. Şimdi kaç para yapıyor diyor oluyor.
Hı.
Burada trade'e odaklanmaktansa, alım satıma odaklanmaktansa uzun süreli beklemek, yatırım yapmak daha mantıklı. Buradan asla kim zararlı ayrılmaz. Uzun vadede doğru tercih yaparsa.
Yani yarın ben bir şeyler elde edeyim çok zor ama bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra e, yatırım getirmesi, gelir getirmesi daha yüksek diyorsunuz.
Tabii ki. Şans. Şans. Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
E, Salim Bey çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa ben sözü size bırakıyorum.
Rica ederim. Yani şu anda yok bu konuyla ilgili.
Tamam. Cevapsız Kalmasın programında kripto para piyasasını konuştuk. Salim Bey e, piyasalara ilişkin, geleceğe ilişkin çok önemli açıklamalar yaptı. Yayınlarımız tüm hızıyla devam edecek. Görüşmek üzere.
Dış ticarete yön veren Gers Consulting cevapsız kalmasını sundu.